Su'yun nasıl bir kombin tercih edeceğini merak ediyoruz.
on dakikaya Medeni abim geliyor. O zaman abla ben biliyor musun degrade bugün yapacağım. Sende kumaş var mı diye önce bakayım da. Bir tane buldum. Vallahi bir tane var. Abla şurada mavili var ya kırmızının altında. O kumaşı bir indirebilir misin yoksa çok mu yukarıda? Medeni Su abim bayağı boylu poslu olduğu için onun boyu yetiyordu. Bakalım o kaç metre? İnşallah yeter.
Kumaşını beklerken dün neden temizlikten kaçtığını öğrenebilir miyiz?
Dün neden temizlikten kaçtım? Aslında temizlikten kaçmadım ama temizlik yapmaktan hoşlanmıyorum ben genel olarak. Bir de zaten yatağım temiz oluyor benim. O yüzden kızların da böyle bir şey planladığını bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. O yüzden de temizlik yapmak istemedim. Canım her gün temizlik yapmak istemez. Benimki şöyle. Birden böyle bir temizlik duygusu geliyor. Sonra on beş dakika sonra geçiyor duygu. <laughs> Ama on beş dakikanın içinde tertemiz yaparım her yeri. Ablam dur bakayım bu nasıl bir degrade kumaş.
Temizlik yapılırken neredeydin peki? Çetrefilli işler peşindeydin sanırım.
Hayır, asla çetrefilli bir işte değildim. Hatta ben doğaya açılmıştım ve bahçede meditasyon yapıyordum. Çünkü kızlar benim asabımı çok bozuyor. Dış ses degrade kumaşı gördün mü? Bu da az bayağı değil mi? Bak bak degrade. Kaç metredir ki bu? Allah Allah.
Bu kumaş sana yeter mi?
Olsun ya, burada bu yetmezse ben başka şeyden de alırım. Önemli olan Medeni Su abimin hızlıca dikmesi. Ve ne diktireceğime daha karar vermedim. Çok şahane. bir yirmi mi yetmez. O zaman abla ben gideyim bol bol alayım, üç metre dört metre alayım ki ne dikeceğimize burada beraber karar verelim. Ben terziye gidiyorum, terzi diyorum. Ben kumaşçıya gidiyorum. Medeni abim gelene kadar alıp geliyorum. Hadi gel işte.
Biz de bu arada Betül'ün yeni kombinine bakalım.
Üzerimde yine çok güzel empirme deseni olan bir elbise var. Midi boy bir elbise. Bunu tercih edersem bu biraz bana büyük gibi geldi. Buna kemer kullanılmaz. Neden? Çünkü bunun etek boyunun bittiği yer burası. Bunu bu sefer buraya kemer alırsak ne olacak? Göbeğimiz ayrı varmış gibi duracak. Olmaz. Bu elbisemizin fiyatı da iki yüz T L.
Bu arada Özde, empirme desenin bana çıkmasını çok isterdim. Betül'ün kombinleyebileceğini düşünmüyorum dedi.
Arkadaşlar ben yoldan geçerken vermediler bana şampiyonluğu, birinciliği. E ben bu evde çok şeyler öğrendim ve öğrenmeye de devam ediyorum. Siz nasıl güzel kombinleyeceğini düşünüyorsanız ben de gerçekten bunun hakkını verebilecek kapasitede bir insanım. Sen mi bana söylüyorsun bunu Özde? Hep aynı kıyafetler. Bizim kıyafetlerimizi bırak artık jürinin kıyafetlerine kadar giyiyorsun. O kadar ki hızını alamıyorsun. Sizin sosyal medya yorumlarıyla bana geldiğinizin farkındayım. Çünkü sizin okuduğunuz sosyal medyadaki yorumları ben de okuyorum. Genel olarak bir şey söyleyeceğim. İster benim konuşmamı sevin, ister yürüyüşümü sevin ya da sevmeyin. Ben buyum. Herkesin bir yaşama şekli vardır. Bu yaştan sonra kimse için kendimi değiştiremem. Yok konuşmam kayıyormuş, koy kaysın. Yok sertmişim, yok erkek. Böyleyim kardeşim. on üç yaşından beri siz de Türkiye'de tek, İstanbul'da tek başınıza yaşayın. Siz de böyle olun olabiliyorsanız. Teşekkürler. Neyse ya ben çok sinirlendim ve gidiyorum. Ve kızlar son kez de söylüyorum. Kızlar haddinizi bilin. Hele bak ya.
Kamuflaj desen ceketini alan Rümeysa şimdi de elbise arayışına geçiyor.
Düz siyah elbise arıyorum. Var mı?
Evet var.
Bakabilir miyim?
Bugün elinle koymuş gibisin aradıklarını Rümeysa.
Elime attığımı bugün buluyorum. Cek ceket.
Ay ben de Rümeysa'yı takip ettim.
Ya sen beni takip falan etme.
Takip ettim, buldum.
Tamam, sen ne alacaksın buradan mesela?
Ne yapacak diye baktım.
Aha gel bunu al. Ah, al giy bunu.
Ne yapacak diye.
Al.
Kız aferin ha, bir şey değil mi?
Aa bu Emel giysin.
İyiymiş ha Rümeysa.
Bu arada
Eski dosttan düşman oluyormuş ama yardım da ediyormuş ha.
bir şey değil mi? Bu?
Aa, bir şey değil mi? Ben, ben Rümeysa'yı iyi ki takip etmişim.
Ana.
Terzine
Oha bir gel. Bak. Hayır çık buradan. Çık buradan.
Ben bir şey diyeyim mi? Bunu e, iyi ki almadım. Bak beni zebra desenli leopar görünüm diye kandırıyorsun.
Evet ama ama bak bu zebra ama bak bu leopar.
Şuna da bakayım. Ben Rümeysa gidince gelirim.
Evet hadi git şimdi git.
Hadi kolay gelsin.
Hadi git hadi.
İkiniz bir aradayken kafanız karışıyor anlaşılan.
Almasın bunu. Bunu ben ne yapsam? Ben mi satın alsam üçünü birden?
O kadar param var mı Rümeysa?
Ay, ceketimi hediye aldım ama yine de o kadar param yok. Tamam şimdi ben bunları deniyorum. Geliyorum.
Sen kabine
Evet, yine harika bir kombinle karşınızdayım. Kırmızı, siyah, beyaz şıklığı çizgili. Şöyle göstereyim. Büyük beden bayanlar için oldukça tarz bir kıyafet. Çok hoş. Bunun altına böyle güzel bir kırmızı rugan çizme ya da işte siyah delikli çizmeler oluyor ya, böyle olabilir. Dolgu topuk olabilir. Böyle bir kombin yapabilirim yani.
ayakkabı çanta kısmını da unutmuyorsun değil mi?
Ay yandık yandık yandık. Takı da var bak burada, takı da alacağım. Böyle takacağım bir yerlerime, tak takıştıracağım yani dış ses. Üstünü çok beğenmedim ama belki koluma falan takarım eğer bunu alırsam. Ya da güzel bir küpe düşünülebilir.
Elbisenin fiyatı ne kadarmış?
üç yüz altmış dokuz T L'ymiş arkadaşlar. Gayet güzel, büyük bedenler için uygun, şık, kaliteli kıyafetler. O yüzden bakalım biz ne yapacağız, neler yapacağız bakacağız dış ses. iki yüz on dokuz T L'ymiş. Asla mağazadan çıkamayacağım gibi gözüküyor bu fiyatlarla ama inşallah bana yardımcı olacaklar dış ses. Evet, çantamızı da bulduk, ayakkabımızı da alalım, hadi gidelim dış ses.
Başka bir kombinin yok mu?
Var, bakacağım, deneyeceğim, geliyorum.
Ekose desen şıklığında Ferda Nur'un yanındayız.
Evet, efsane güzel bir kombinle geldim yine içime. Şöyle ekose bir etek giydim dış ses. Bunu opak çorap ve çorap çizmeyle tamamlamayı düşünüyorum. Üzerime de böyle eteğimle aynı boyda biten bir deri ceket giydim. Üzerime de düz beyaz tişört. Bu arada fiyatları vermek istiyorum. Ee, eteğim yetmiş dokuz lira, ceketim yüz on beş lira, tişörtüm de elli lira.
Kombinine karar vermeden önce Betül'ün bu sezonda şampiyon olma ihtimali var mı sence?
Yok, Betül'ün şansı e, yanında daha güçsüz rakiplerinin olmasıydı şansı Betül'ün. Bu sezonda Betül'ün birinci olma gibi bir ihtimali sıfır.
Kendini şampiyon olarak görüyor musun?
Tabii ki şampiyonlukta iddialı görüyorum. Birinci sezonda eğer devam ediyor olsaydım kesinlikle şampiyon bendim.
Başka bir kombinin var mı peki?
Deneyecek bir kombinim daha var, hemen deneyip geliyorum.
Sen kabine giderken biz de puantiye şıklığında yarışan Özde'nin yanındayız.
Aa güzelmiş bu. Ama bu saten değil. Bu ne abi?
Buz ipek diyoruz.
Buz ipek. Abi metresi ne kadar bu?
otuz beş lira.
Fiyatı da fena değil. Ama olur mu bilmiyorum. Bu dökülür mü?
Çok fazla dökülür.
Yani şimdi ben bir tık dönem elbisesi diktiriyorum.
Kıyafet olur yani.
Böyle hani kl- kloş bir kesim olacak.
Tam istediğiniz şeyi alacaksınız.
Olur mu diyorsun? Ay aslında fena da değilmiş. Renkleri var mı? Bir tek siyah beyaz mı?
Lacivert.
Lacivert mi? Aa bu lacivert değil.
Lacivert Özde.
Bu kirli siyah.
Koyu lacivert.
Bu bir şaka falan mı? Aa, bu lacivertmiş ama benim kafamda bir tık renkli kumaş da vardı. Bir şu Kumaşçıya da soralım. Abi baktım bulamazsam gelip bunu alacağım. Güzel dökülür diyorsun. Hadi gel gidelim.
Evet, ben geldim. Şimdi üstümde siyah bir elbise var. Hatta içi penye, üstü de böyle şifon detaylı. Çok güzel, çok beğendim. Günlük hayatta rahatlıkla kombinlenebilecek düz, kurtarıcı bir elbise var üstümde. Zaten benim kombinim kamuflaj olduğu için üstümde kamuflajlı bir şey olacak. O yüzden ben bunu çok beğendim. Neden olmasın? Çok da güzel kombinlenebilir bir parça. Nasıl mı kombinlerim? Üstüne kamuflaj yelek giyebilirim, ceket giyebilirim, çanta takabilirim, ayakkabı takabilirim. Her şekilde buna ben kamuflaj eklerim. Fiyatını da sorayım sizin için. Fiyatı ne kadar?
Etiket fiyatı yüz doksan dokuz lira canım. Sana yapacağımız özel fiyat yüz yirmi lira olur.
İstediğin gibi oldu mu bu elbise?
Oldu. Ben de çok beğendim. Zaten ben söyledim sabah da siyaha yöneleceğim ben bugün iç desen olarak. Şimdi bir tane daha siyah elbise var. O biraz daha bunun kısası. Bir de onu ben bir deneyeyim geleyim mi?
Hadi dene bakalım.
Deniyorum ve geliyorum.
Biz de Birben'in yanına ışınlanıyoruz.
Leopar'ın kralı burada efendim. Birun, birun, birun.
D-Grade desen şıklığı için hazırlanan su da kumaşçıda alıyor soluğu.
Abi bir tane degrade kumaş. Evet, üstü, üstü.
Kız eski versiyon.
Eski versiyonla yeni versiyon tabii ki terziye gidecek.
Yan yana. Sürüm güncellendi. Bugün organizasyoncu oldu kendisi. Tabii ki de bugün kumaşçıdayız ve yaratıcılığımızı konuşturacağız.
Hey hey.
Vay vay vay, güzelmiş.
Vay, çok güzel renk.
Özde de kumaş arıyordu kızlar. Aniden o da gelirse şaşırmam.
Aman gelmesin. Ay aman aman, at at su, at at kenara, at kaldır, görmek istemiyoruz.
Ay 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 at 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 at. Abi başka var mı başka?
Yalnız tek.
Tek bu. Dur bakayım bunun neyle dikeyim?
Güzelmiş ama.
Ne dikeyim bununla?
Hazır bir aradayken en iyi şovu ben yaparım iddianızı da test edelim mi? Şov konusunda hanginiz daha iyiydiniz?
Bak.
Ben.
O halde taklit yeteneğinizi görelim. Far yemiş tavşan gibi bakmanızı istiyorum. üç, iki, bir.
Ben tavşan taklidi yaptım ki daha önce. <laughs>
Ben daha çok pandayım biliyorsun.
Bir ben mağazaya ilk sen geldiğine göre leopar deseni üzerine degrade kemer yapsan nasıl olur?
Abi bir tane degrade var değil mi bu mağazada?
Topu. Topu kaç metre abi bunun?
Yok çok bu. Çok on metre falandır bu.
Topu kaç?
İlk hanımefendi geldi. Öncelik onun.
Tamam.
Almazsa
Benden bahsediyordu.
Nereye götürüyorsun kumaşı?
Benden bahsediyordu.
Neyse, almayacağım dış ses.
İkiniz de aynı terziye gideceğinize göre ilk giden birinci olmaz mı?
Evet. Abi ilk ben geldim.
Abicim bu ne kadar? Bu tarafta da abi var.
Ben bundan dört buçuk, beş metre alayım. Kolsuz bir elbise dikeceğim yere kadar.
bol bol.
Fazla gelirse az alayım.
Fazla bile.
O zaman dört, kaç metre alayım abi?
Dört verelim istersen.
Tamam.
Hangi kumaşı alıyorsun Birben?
Kumaşı gördük, su.
Kumaş artık.